Bakın Kur'an kıssalarını açın bakın, özellikle Hud aleyhisselam ve kardeşleriyle alakalı olan o sureye baktığınız zaman Hud suresine şöyle bir şey karşınıza çıkar. Tapmakta olduklarınızla alakalı cümleler kullanırken o günkü müşrikler şunu ifade ederler. Ve yani bizim inanmış olduğumuz Allah veya tapmış olduklarımız bizi Allah'a yakınlaştırsın diye biz bunlara ibadet ediyoruz. Veya onlara da tanzimde bulunuyoruz şeklinde bir açılım yaparlar. Yani şu mesele şu. O insanlar yaşamış oldukları o toplum içerisinde bir Allah'ı biliyorlar. Bir Allah'ı biliyorlar da işin problemli kısmıyla biliyorlar. Ne o problemli kısım ne? O insanlar diyorlar ki Allah Azze ve Celle yeri göğü yarattı, gökten yağmuru yağdırdı, onun yeryüzüyle alakalı olan işi bitti. Haşa inzivaya çekildi. Bakın Yahudiler de aynı cümleyi söylüyor. <coughs> Diyorlar ki Allah yeryüzünü, kainatı 6 günde yarattı. 7. gün istirahat etmek için makamına koyuldu ve yeryüzünde hiçbir şeye karışmıyor. Bakın İsrailoğulları yani Hristiyanlardan bir topluluk şöyle diyor. Allah Azze ve Celle yeri göğü 6 günde yarattı. Yeryüzünde de oğlu İsa'yı, Mesih'i yani tabir yerindeyse işte bu işleri çekip çeviren adam olarak getirdi, yeryüzüne koydu. Sonra Yahudilerin bununla alakalı yine oğul Zübeyir olayı var malumunuz. Ve Mekke müşrikleri bunlardan farklı düşünmüyor. Hatta o derece ki Aristo'nun bununla alakalı bir şey var, bir Allah tasavvuru var. Ve maalesef bugün felsefede kabul gören bir Allah tasavvuru bu.
Tamam.
Yani tabiri caizse yorulan bir Allah, sisteme müdahale etmeyen bir Allah, rızkı vermeyen bir Allah, adaleti tesis etmeyen bir Allah, kulları için peygamber göndermeyen bir Allah, kulları için kitap göndermeyen bir Allah.
Karşıma çek.
Yani tabir yerindeyse ben yarattım, dünyaya gönderdim, ne halleri varsa görsün şeklinde olan bir Allah algısı var yeryüzünde. Peki kardeşler ben soruyorum yani size. İnsanoğlunun sahip olduğu donanımları gözünüzün önünde bulundurun. Geçtiğimiz pazartesi günde bununla alakalı sohbette hasbelkader değinmiştik. Dünyayı ve kainatı böylesine muazzam bir şekilde yaratan Allah haşa bizi yeryüzünde başıboş mu bırakacaktı? Bizi başıboş bırakmayacaksa bu Allah bizim için ticaret hukukunun nasıl olacağına, ondan sonra çocuk yetiştirmenin nasıl olacağına, örtünün nasıl olacağına, adalet mekanizmasının nasıl işleyeceğine, aile içerisindeki akrabalarla alakalı olan ilişkimize nasıl olacağına, sonra komşuluk hukukumuzun ne olacağına, kardeşlerimizin arasında yani Müslüman kardeşlerin arasındaki diyaloğun nasıl olması gerektiğiyle alakalı yani kanunlar manzumesi diye tabir edeceğimiz Kur'an-ı Kerim göndermeyecek mi? Yani haşa Allah bu kadar mı aciz yani?
Elbette ki bize bu kadar nimeti bahşeden Allah Azze ve Celle kulunun hayatında da söz sahibi olmak ister. O zaman işte Rablık sıfatı burada ortaya çıkıyor. Yani Rab parantez içerisinde kulunun hayatında söz sahibi olan Allah profilinin adıdır Rab. Yani şu değil. Evet, şöyle bir Allah algısı var. Yeri göğü yarattı, yağmuru da yağdırıyor, yerden bitkileri de çıkartıyor, karnımızı doyuracağımız işte nebatatı da bizlere sağlıyor. Onun dışında hiçbir şeye karışmayan bir Allah var. Haşa, o zaman mazlumun çekmiş olduğu o zulüm yanına kar mı kalacak peki? Yani eğer bu dünyada adaletinden tasavvur etmediğimiz bir Allah algısı haşa ahiret yurdunda da onunla alakalı bir problemi de beraberinde getirecektir. Bakın kardeşler, Mekke müşriklerindeki temel problemlerden birisi de ne biliyor musunuz? Öldükten sonra var olan bir hayatın olmamasıydı. Halbuki biz ne diyorduk? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O Allah öyle bir Rab ki alemlerin Rabbi. Yani nasıl alemlerin Rabbi? Hem bu dünyanın hem de ahiret yurdunun. Maliki yevmiddin derken neyi ifade ediyoruz biz? Yani din gününün sahibi olan Allah bize yeryüzünde haşa Rabliğiyle alakalı, o adaletiyle alakalı, nimetleriyle alakalı, rızkıyla alakalı o şeylerde problem yaşatacaksa bize, o zaman Allah Azze ve Celle niye Maliki yevmiddin olsun? Niye din gününün sahibi olsun? Neyden hesaba çekecek bize? Dolayısıyla kardeşler, eğer sistemde varsa bir problem, bu kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin bize göndermiş olduğu dinin kendisinde yok. Bizim anlayışlarımızla alakalı bir problem var ki bu problemin yansıması günlük hayat içerisinde ciddi manada dinle aramıza makas aralığı kadar bir mesafe koyuyor. Dolayısıyla olayı değerlendirirken buradaki çarpık şeyi, anlayışı işte günümüzde tezahürleri ortaya çıkıyor. Mesela hatırlarsanız geçen hafta şirk konusunu konuştuk değil mi? Şirklerden bir tanesini sıralarken şöyle bir cümle kullanmıştık. Allahu alem hatırlarsınız. Sebep şirki dedik. Bir şeyi bir başkasına bağlamayla alakalı. Yani adam geldi, doktorun yazmış olduğu reçetedeki ilaçları kullandı. Bundan şifa buldu veya bir rahatsızlığı vardı, doktor ameliyat etti. Şifayı buldu ve bununla beraber adam şu cümleyi kullandı. Dedi ki eğer falanca doktor olmasaydı ben ölmüştüm. Bakın, Kendinin yaşamasıyla alakalı kendisine sanki o hayatı bahşeden kişinin o Allah değil de, o Rab değil de sanki o doktormuş gibi lanse etmeye çalıştı değil mi? Biz buna sebep şirki diyorduk. Bilmeyerek yapılan şirklerden bir tanesiydi. Dil alışkanlığı haline gelen şirklerden bir tanesiydi. Bakın yine aynı şeyi söyleyelim. Bugün Allah Azze ve Celle'nin bazı insanların, kullarının hayatındaki yetkileri siz ondan alıp bir başkasının hipoteğine verdiğiniz zaman bu yetki gaspına giriyor. Yani siz Allah Azze ve Celle'nin bir kulu üzerindeki terbiye etme hukukunu, kulu üzerindeki kanun koyma hukukunu haşa diyorsunuz ki Ya Rabbi, yani siz bu kainattaki var olan o atmosferi var ettiniz ama oradaki oksijenleri var ettiniz ama benim ciğerlerimi, böbreklerimi, dalağımı, bağırsaklarımı belli bir düzen içerisinde var ettiniz ama yani bunların hepsini var ederken, bunların hepsini muazzam bir şekilde ortaya koyarken, muazzam bir şekilde işlerken aslında sen buralarda yeterlisin ama benim nasıl yaşayacağıma, nasıl kanun koyacağıma, nasıl çocuk yetiştireceğime, nasıl aile içerisinde bir ebeveyn olacağıma veya nasıl bununla alakalı bir baba olacağıma, nasıl ticaret erbabı olacağıma, nasıl adil bir hükümdar olacağıma buralara işte sen karışamazsın. Yani malayeni bir ifade söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada senin borun ötmez. Yani bugün kulun ifade etmiş olduğu, yaşantısına yansıtmış olduğu şey bundan çok da uzak bir şey değil kardeşler. Hakikaten böyle değil. Yani adama soruyorsun Müslüman mısın? Eyvallah Müslümanım diyor. Bakın bununla alakalı bir şey vardı. Kelime-i tevhidle alakalı bir bugün dinlemiş olduğum bir hocanın bir çok orijinal bir tespiti vardı. Şimdi diyordu ki La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah ne demekti arkadaşlar?
Allah'tan başka ilah yoktur.
Türkçe karşılığı bu. Bizim lügatımızda bu. Ama Araplarda bunu Türkçe'ye çevirdiğin zaman böyle değil abi. Ne biliyor musunuz? La ilahe. Önce bir ilahları reddetmen gerekiyor. Önce tapmış olduğun şeyler günlük hayat içerisinde ilah olarak vasıflandırmış olduğun ne varsa, Allah Azze ve Celle'nin yerini tutan bildiğin bilmediğin şirk türevleri ne varsa bunların hepsini bir kere temizleyeceksin.
L ile başlıyor.
Ya sonra ne olacak? Bu yıkmış olduğun putların hepsinin yerine yıkmış olduğun bu güncel hayatın içerisinde oluşturmuş olduğun o ilahçıklar, putçuklar ne varsa artık. Ticaretin mi? Ticaretin. Eğer sana Allah'tan daha sevimli geliyorsa bil ki bu önünde duran bir heykel olmasına gerek yok arkadaşım. Senin iş yerin, senin mekanın senin için put haline dönüşmüş. Burası sana Allah'ın dininden daha sevimli geliyorsa mesele işte burada bitmiştir.
Yani bunu söylerken de şöyle laf olsun diye söylemiyorum ha, altını doldurarak söylüyorum. Ticari anlamda bir ticarethane nasıl bir adamın putu haline dönüşüverir? Eğer var olan İslami çalışmalarda ilim öğrenmeyle alakalı ilim mi benim ticaretim mi diye ikilemde kalıyorsan, ulan namaz okundu namaz mı ibadet mi diye ikilemde, ticaret mi diye ikilemde kalıyorsan, ya şurada 3 kuruş daha fazla para kazanalım veya ticaret yapmış olduğum yerde Allah Azze ve Celle'nin tartıyı adaletli tutun. Yani yapmış olduğunuz ticaretin her alanında adaletli olun düsturunu, farz olan bir ibadetini siz kulak arkası yapıyorsanız, Allah'ın hükmünü orada yok sayıyorsanız, ya ticaret öyle yapılmaz böyle diyorsanız, çok da Allah Azze ve Celle'nin sizin ticaret hukukunuzla alakalı günlük hayat içerisinde kulları için belirtmiş olduğu şey vuku bulmuyordur yani. O zaman ticaretiniz sizin kendiniz oluşturmuş olduğunuz bir ilahınızdır yani. O zaman ne? Evet, bu bir problem. Benim buna ilahe demem, la ilahe demem gerekiyor yani. Bu benim için bir problem. Benim bunu yıkmam gerekiyor. Yıktığınız zaman da şöyle ha, yerine Allah Azze ve Celle'nin ifade etmiş olduğu şekliyle bir tesis kurmanız gerekiyor. Çünkü Allah Azze ve Celle neydi? Tamamlayandı, ıslah edendi. Rab kelimesinin açılımı buydu. Tamamlayandı, ıslah edendi. Arkadaşlar şöyle, bakın Allah Azze ve Celle'nin o Rab sıfatının tecellisini size anlatayım. Kainatın yaratılışından bu zamana kadar yağmur yağıyor mu? Yağıyor değil mi? Kainatın varoluşundan bu zamana kadar yerden bitkiler çıkıyor mu? Çıkıyor değil mi? Kainatın varoluşundan bu zamana kadar işte elması, armudu, çileği, karpuzu oluyor değil mi? Oluyor değil mi? Oluyor. Allah Azze ve Celle bitmek tükenmek bilmeyen bir Rablık sıfatıyla yaratmasına devam ediyor mu? Ediyor. Demek ki neymiş Allah Azze ve Celle'nin Rablık sıfatının tecellisi? Sürekli tamamlayanmış, sürekli yenileyenmiş. O zaman kardeşler, bizim ticaretimizin içerisinde, aile hayatımızın içerisinde, yaşamış olduğumuz coğrafyadaki itikadi anlamda bir takım problemlerimizle alakalı çarpık din anlayışımız varsa burayı yıkıp Allah Azze ve Celle'nin böyle olması gerekiyor dediği şekliyle tesis etmemiz gerekiyormuş. Kardeşler yani belki bugün AK Parti hükümeti bizim ticari anlamda diyorum, siyasi anlamda bugün gerçekten Müslümanların yumuşak dokusu haline gelmiş. Evet, burası bir realite. İster kabul edelim ister etmeyelim. Ama çok da gelmiş olduğumuz noktada Müslümanları çok da yansıtan, çok da Müslümanca ifadeler kullanan, çok da Müslümanca bir takım şeylere imza atan partiymiş gibi durmuyor yani.
Maalesef bunun sıkıntılarını toplum içerisinde görmeye başladık yani. Bugün toplumsal anlamda bir ifsat söz konusu mu? Söz konusu. Bugün toplumsal anlamda faiz devlet eliyle yasalaştırılan bir şey mi? Geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. Değişen hiçbir şey yok. Yani geçmişte zina devlet eliyle serbest bırakılan bir şey miydi? Allah Azze ve Celle kanun koyma yetkisiyle alakalı zina etmeyin, zina toplumu ifsad eder dedi mi? Dedi.
Kumar da aynı şey.
Kumar aynı mı? Aynı. İçki aynı mı? Aynı. Dolayısıyla toplumu ifsad edecek bütün her şeyden Allah Azze ve Celle uzak durun dedi, kaçın dedi. Yaklaşmayın dedi. Terk ettiniz değil mi dedi onlara. Bir de sordu yani. Ve dolayısıyla kardeşler şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Eğer yaşamış olduğumuz zamanda bugün Müslümanları en çok ikilemde bırakan meselelerden bir tanesi bu siyasal meseleler. Ben siyasal meselelere çok da dahil olmak, çok da konuşmayla alakalı ben şahsım adına söylüyorum, taraf değilim. Savunuyor musun? Ben savunmuyorum da. Çünkü dün var olan sistem neyse bugün adı A partisi de olsa aynıdır, B partisi de olsa aynıdır, C partisi de olsa aynıdır. Benim için değişen hiçbir şey değildir. Sadece necis olan, sadece haram olan şeyin farklı kılıflara bürünmüş halidir. Bugün maalesef o gün Lat, Menat, Uzzalar nasılsa bugün ismi değiştirilmiş Lat, Menat, Uzzalar var ve bir türlü yıkılamayan putlarımız var yani. Ve dolayısıyla ben şahsım adına söylüyorum. Allah Azze ve Celle'nin Rablık sıfatıyla alakalı bir takım şeyleri değerlendirirken Allah Azze ve Celle kendi Kur'an'ında, Kur'an'ın bütünlüğüne baktığınız zaman muazzam bir din diyor muyuz, demiyor muyuz? Diyoruz değil mi? Allah Azze ve Celle ben sizin dininizi kemale erdirdim, size dininizi tamamladım diyor mu, demiyor mu? Diyor. Din bugün kemale ermiştir, dinde herhangi bir açık yoktur, eksik yoktur demiş mi, dememiş mi?
Demiş.
Demiş. Dolayısıyla eksiği olmayan bir kulun hayatında hem bu dünya için hem de ahiret yurdu için dini öyle tarif ediyorlar değil mi Hasan abi? Hem bu dünyada hem de ahiret yurdunda insanı mutlu edecek kanunlar manzumesinin toplamına din denir. Veya bireylerini sadece bu dünya hayatında veya yaşamış olduğu coğrafyada kendisini mutlu edecek, mesut bahtiyar edecek ve böyle bir hayat tesis edecek kanunlar, manzumeler bütünlüğüdür şeklinde anlatılır dinin. Ve bugün futbol bir din midir? Evet, bir dindir yani.
Hayatına ne yön veriyorsa senin dinin odur dersek biraz daha anlamlı olmuş olur. Kanunlar senin hayatına yön veriyorsa senin dinin, eğer sadece hayatında ticaret ve ticaretten başka hiçbir şey konuşmuyorsan senin dinin ticaretindir. Öyle değil mi?
Muhammed bir su da at Muhammed.
Evet.
Veya kadın veya kumar.
Neyse onun için de.
Evet abi.
Bunların her biri bir din oluyor, her biri insan için.
Din zaten yaşam tarzı dindir.
Evet. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın olayında da şeyde diyor ya ayette, hatta filmini hatırlayan da varsa, Hazreti Yusuf kardeşinin kendiyle beraber kalmasını istiyor. Kimdi?
Ha, evet. Sizin dininize göre mi?
En küçük kardeşinin,
Bünyamin.
Dünyanın.
Dünya
Bünyamin'in. Diğerlerinin gitmesini istiyor. Onun heybesine altın bir tas saklıyor mesela. Ayette bunu anlatırken detaylı anlatmıyor ama diyor ki Melih'in dinine göre diyor Yusuf diyor kardeşini diyor. O Arapçada da gerçekten din olarak geçiyor.
Tabii tabii din olarak geçiyor.
Melih'in dinine göre diyor Yusuf diyor
Tabii.
Alıkoyamazdı.
kardeşini diyor kurtaramazdı diyor.
Evet.
Kurtaramazdı diyor.
Alıkoyamazdı diyor.
Alıkoyamaz.
Alıkoyamaz.
Yani yasayı bir din olarak kabul ediyor Allah. Senin hayatına ne yön veriyorsa senin dinin odur.
Evet. Ve orada da şöyle bir cümle var. Evinde bulunmuş olduğu kadın kendisinden murad almak isteyince aynen cümle şu. Yani senin eşin bana ev sahipliği yaptı, bana baktı, beni büyüttü. Orada Rab ifadesi geçiyor biliyor musunuz?
Evet.
Yani senin benim velimdir şeklinde geçiyor. Onu Türkçe'ye öyle tercüme ediyorlar. Benim velimdir diye geçiriyorlar onu Türkçe'ye.
Veli nimetimdir, evet.
Ama orada Rab olarak geçiyor mesela. Arapça kavramda o Rab olarak geçiyor.
Bir de bir konuya değinmek istiyorum. Çok özür dilerim. Hani biz ayetlere baktığımız zaman hani Allah bir ayete herhangi bir şey yemin ederek başladığı zaman ya beni iyi dinleyin ya da yemin ettiğim konuyla ilgili size çok önemli şeyler sunacağım demek istiyor değil mi? Yemin ettiği konuya çekmek istiyor. Bir de havf ve reca gibi, hayat ve ölüm gibi, yaratmak ve emretmek gibi. Öyle değil mi? Yani yaratmak ve kanun koymak gibi. O da Araf suresinde geçiyordu değil mi?
Evet.
Araf suresinde yaratmak da emretmek de alemlerin Rabbi Allah'a aittir diyor yani.
Yaratmak da kanun koymak da Allah'a aittir.
Eğer Allah her iki şeyi aynı cümle içerisinde, aynı ayette geçiriyorsa burada her ikisine de dikkat çekmek istiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Bir de şöyle bir problem var. Bakın normal şartlarda peygamberlerin toplumlarına baktığımız zaman şöyle bir problemi görmeye başlıyoruz biz. Aslında peygamberlerin gelme sebepleriyle alakalı sebeplerden birincisi Allahu alem şu. Bir toplum var olan o fıtratına aykırı hareket etmeye başlar. Allah Azze ve Celle'nin bir önceki göndermiş olduğu peygamberin devamını yaşayan nesiller o şeyden, o yoldan sapmaya başlar. Ne zaman azgınlaşmaya başlar. Ne zaman işte az önce Turgut Hocam da söylemiş olduğu gibi tuğyanın eşiğine gelir, müstekbirleşmeye başlarlar. Allah Azze ve Celle o topluma bir peygamber gönderir. Onları doğru yola sevk etsin diye. Hatta Allah Azze ve Celle şöyle buyurur ayet-i kerimede: hiçbir topluluk yoktur ki biz onlara helak etmeden önce onlara bir uyarıcı göndermiş olmayalım.
Evet.
Veya bir peygamber göndermiş olmayalım. Dolayısıyla böyle bu şekilde değerlendirdiğimizde bakın yine Allahu Alem Enbiya suresinde şöyle geçiyor. Diyor mücrimler ve günahkarlar cehenneme atıldığı zaman cehennem bekçiler onlara söylerler. Derler ki size bir uyarıcı, bir peygamber gelmedi mi? Bir nezir gelmedi mi? Onlar da der ki onlar evet bize bir peygamber, bize bir nezir geldi veya bizde bir kitap vardı ama biz onu inkar ettik. Onu yok saydık. Arkadaşlar şimdi onu yok saymak şununla alakalı bir durum. Problem biraz da herhalde öldükten sonraki hayatı kabul etmemeyle alakalı bir problem. Problem Allah Azze ve Celle'nin insanın yeryüzünde geçici bir süre yaşadığını unutma problemi sanki. İnsanın yeryüzünde tabiri caizse kazık çakacak problemi sanki biraz da. Yoksa haşa eğer böyle bir ahiret bilinci varsa insanda, öldükten sonra hesap verme mekanizması varsa insanda, böyle bir bilinç varsa insanda, insan zaten Allah Azze ve Celle'yi kesinlikle hayatının merkezinden dışarı çıkarmaz ki. Ne zaman problem başlıyor? Şeytan insana ahiret yurdunu unutturmaya başladığı zaman problemler başlıyor. Yani sen bu dünyada ebedi kalacaksın şeklinde düşünce ortaya koyduğu zaman problemler başlıyor. Veya Allah'ın söz sahibi olduğu, söz sahibi olması gerektiği kanunlar bütünlüğüne bakın. Allah Azze ve Celle'nin hem bu dünyada hem de ahiret yurdunda karşılığı olan kavramları veya kanunları hayatının dışarısına attığı zaman problemler başlıyor. İşte problemin başladığı bu noktada insanoğlu az önce yine Turgut Hocam'ın ifade etmiş olduğu gibi Nemrutlaşmaya başlıyor, Firavunlaşmaya başlıyor ve hatta Enbiya suresi öyle diyor. Nefsini ilah edineni gördün mü? Ya ben soruyorum şimdi, nefis nasıl ilah olur? Ya kardeşler hakikaten bir insan nefsini nasıl ilah eder? Yani haşa şöyle mi?
Sadece nefsin
Nefsini alıp şuraya koyar, önünde eğilip kalkar mı yani, nasıl? Hele bir açın bana ya. Ben bunu çok bilmiyorum.
istek ve arzularını ön planda tutabilir, öyle değil mi?
Açın, anlatın. Dinleyelim.
İstek ve arzularını nefsinin.
Olabilir. Yani evet, bir bakış açısı başka. Abi hakkını helal et. Seni ya.
Muhammed.
Muhammed abi.
O.
Yani mesela insan nasıl nefsini ilah